Hazreti Adem cennette. Yüce Allah şeytanı cennetten kovduktan sonra Adem'e bir eş yarattı. Sonra Hazreti Adem'le eşini cennete yerleştirdi. Onlara şeytan ve tuzağından sakınmalarını, onun hiçbir sözünü dinlememelerini emretti. Çünkü o apaçık bir düşmandı. Eğer şeytana uyarlarsa Hazreti Adem ile Havva adındaki eşi de cennetten çıkarılacaklardı. Yüce Allah Hazreti Adem'le Havva'nın diledikleri gibi her şeyden yemelerine izin verdi. Fakat onlara cennetin birçok ağacı arasından bir tanesine yaklaşmalarını yasakladı. Eğer Allah'ın sözünü dinleyip bu ağaçtan yemezlerse cennette açlık, susuzluk ve yorgunluk hissetmeden mutlu bir halde kalacaklarını söyledi. Şeytanın kötülüğe teşvik etmesi. Hazreti Adem'le eşi cennette mutlu halde yaşıyorlardı. Şeytan ise üzgündü. Çünkü kendisi cennetten kovulmuştu. İnsanları saptıracağına dair verdiği sözünü yerine getirmek için onları Allah'ın yasakladığı ağaçtan yemeye teşvik etmeye başladı. Hazreti Adem'le Havva'ya yumuşak ve nazik davranıyordu. Onlara zarar vermek istemediğini aksine onların mutlu olmalarını istediğini söylüyordu. Bu konuda çok ısrar etti. Bütün bunlar kendisinin cennetten kovulduğu gibi Hazreti Adem'le eşinin de cennetten kovulmalarını sağlamak içindi. Hazreti Adem'le eşinin yasak ağacın meyvesinden yemeleri şeytanın yasak ağacın meyvesinden yeme konusunda yaptığı ısrardan sonra Hazreti Adem'le eşi ağaca yaklaşıp onun meyvesinden yediler. Böylece Allah'ın emrine karşı gelmiş oldular. Artık daha önce Allah'ın onlara dediği gibi cennetten kovulmaları gerekiyordu. Bunun üzerine Allah Teala onlara, ben sizin o ağaçtan yemenizi yasaklamıştım. Şeytanın size apaçık bir düşman olduğunu da söylemiştim, dedi. Hazreti Adem'le eşi kendilerine haksızlık etmiş ve şeytanın sözünü dinlemiş oldular. Allah onları cennetten çıkararak cezalandırdı. Hazreti Adem'le eşi yaptıkları hatayı anladılar. Her ikisi de hatalarından dolayı pişman oldular. Rabbimiz, kendimize yazık ettik. Bizi bağışlamaz ve bize acımazsan biz kaybedenlerden oluruz dediler. Dediler. Allah'tan kendilerini cennette bırakmasını istediler. Fakat Allah Teala onlara her ikiniz de oradan inin dedi. Onlara tövbe eden için kıyamet gününde cennet, karşı gelen için de cehennem olduğunu haber verdi. Şeytanın onlara düşman olarak kalacağını, eğer Allah'a inanıp devamlı iyilerden olurlarsa onun etkili olamayacağını da söyledi. Hazreti Adem ve eşi Havva cennetten yeryüzüne indiler.